Eda Hocam, tıp dışından olduğunuz için size bir hasta gibi düşünerek bir soru sormak istiyorum. Bir doktor ararsanız, bir kalp damar cerrahı arıyorsunuz mesela.
Evet.
Ve çevrenizde de yok.
Hı hı.
Bu internetten mi araştırıyorsunuz?
Bakarım, evet.
Peki internette neye güvenerek bakıyorsunuz bu doktora?
İnternetten. Şöyle söyleyeyim hocam.
Çünkü bazı doktorlar da reklamlarla beraber üst sıralarda oluyorlar.
Yani kesinlikle aslında hekimi bilsem bile mutlaka yine de ben internette arama yaparım. Yani bana soruyorsanız eğer hasta olarak.
Evet, size soruyorum.
Ama şu anki yeni nesli de değerlendirdiğimizde kim olursa olsun mutlaka internetten bakıyorlar. Ve sadece yorumlara değil, yani bazı arkadaşlık paylaşım sitelerinde dahi sizi aratırlar. Yani attığınız tweetlere de bakarlar vesaire. Yani genel olarak internetin bize sunduğu bütün olanaklardan yararlanmaya çalışıyoruz. Ama sağlıkta özellikle hani bir pazarlamacı olarak da onu söyleyebilirim. Ağızdan ağza pazarlama çok kıymetlidir. Yani hekimler ve sağlık kurumları için.
Yani mutlu hastanız aslında sizin en iyi reklamınızdır.
Evet ve mutsuz hastanız da istatistiki olarak sizin mutlaka dedikodunuzu yapar.
O da en iyi reklamınızdır. <laughs>
Bu arada ben şunu anladım. Yani teknoloji değişti, iletişim hızlandı.
Evet.
Şimdi doktor hasta iletişimi de değişti. Buradan çıkan sonuç, yani siz hem doğru bilgiyi vereceksiniz, hem internetteki yanlışlardan haberdar olup karşıdaki insana yanlış anlatacaksınız, hem de ikna edici olacaksınız.
Evet.
Yani hani ben dedim oldu modu değişti şimdi yeni iletişimde.
Evet.
Ama bize teknoloji başka şeyler de getirdi. Yani şimdi ben Google'a giriyorum. Sağlıkta bir ameliyat mesela. Şimdi iki kalp damar cerrahı olduğu için endokrin konusu seçmiyorum. <laughs> O yüzden örnekleri de kalp damardan vereceğim. Şimdi örneğin bana ameliyat yapacaksınız. Demin dediniz ya hocam iman tahtasını keselim. Ben isterim ki kesmeyin. Küçük bir delikten girin.
Hı.
Fazla dikiş izi kalmasın. Ben çok çabuk işime döneyim. Bana bunları sağlayan farklı yöntemler var mı? Ben Hindistan'daki teknolojiyi de görüyorum.
Hı hı.
Amerika'dakini de görüyorum.
Tabii hastanın şimdi bunu isteme hakkı var.
Rusya'dakini de görüyorum. Benim bunu isteme hakkım var.
Tabii.
Evet.
Peki biz Türkiye'de hangi durumdayız?
Doktor seçme hakkı tabii.
Hangisini uygulayalım?
Şimdi bu çok güzel bir soru. Küçük bir delik dediğiniz zaman biz Cenk Hoca ile beraber robot kalp hastalıklarıyla ilgili kalp ameliyatlarını robot yapmayla ilgili direkt biz dergi ve kitap da çıkardık. Cenk Hoca ile öyle bir paylaşımımız da var.